Bugün çok eskiden de anlattığım ve yaklaşık 2-2,5 yıldır da uyguladığım ozon terapiyi bir kez daha anlatma ihtiyacımız oldu. Sebebi şu, daha hala ozon tedavisinin ne olduğuyla ilgili bilgisi olmayan vatandaşlarımızın olduğunu AHİ TV'nin yöneticileri ve haberci arkadaşları bana ilettiler. Dediler ki ozon tedaviyi vatandaşlarımız daha henüz bilmiyor, nasıl uygulandığını bilmiyor. Ozon tedavisi doğal bir tedavidir. Oksijene, onun bir makinesi var. Bir oksijen daha makinede bağlanarak O3 yani ozon meydana geliyor. Biz o ozon gazını gaz olarak alıyoruz. Kişinin kanını da alıyoruz. Kanı bir serum şişesinde. Ozon ve kan karışıp tekrardan damardan aynı anda veriyoruz. Yaklaşık 20 dakika. Peki ne yapıyor damara girdiğinde bu? Vücudu yeniliyor. Vücudu yenilediğinin yanında farklı kimyasal tepkimeler ortaya çıkmaya başlıyor. Savunma sistemini arttırıcı, işte damarları genişletici, tıkalı damarlarda açmayı açan, bütün vücuda eşit miktarda besin götüren, oksijen götüren bir tedavi şekli, etkisi olan bir tedavi. Peki kimlere, hangi hastalıklara? Hiç hasta olmanıza bile gerek yok. Ayda bir, 15 günde bir gelip ozon tedavinizi aldığınızda vücudunuzun enerjik olduğunu, vücudunuzun yenilendiğini, yüzünüzün parladığını görebiliyorsunuz. Peki hangi hastalıklarda çok kullanıyoruz? İltihaplı romatizmada gerçekten çok çok etkili. %90'a yakın başarı oranı var. Şeker hastalarında müthiş etkili. Şeker hastalarının işte ayağa vurması, göze vurması, böbreğe, kalbe vurması gibi uzun dönem yan etkileri vardır, komplikasyonları vardır şekerin. Onları tersine çeviriyor. Yani şeker hastalarında mesela geçen bir 62 yaşında bir bayan hasta geldi. Şeker ayağına vurduğu için sinirler hiç yok, hiç hissetmiyor. Yaklaşık 10 seans ozon tedavisi, şu anda ayağını hissetmeye başladı. Artık dokunduğumuz zaman hissettiğini söyledi. Yani ozon bu işleri geri çeviriyor. Bu önemli. Şeker hastalığı dedik. Alzheimer ve Parkinson'da beyine giden kan akımını arttırdığı için, oksijenlenmeyi arttırdığı için, beyin hücrelerinde yenileme yaptığı için müthiş bir etkisi var. Durduruyor resmen. Yani geriye tamamen getirmiyor ama durduruyor. Hatta o kasılmalarını, o sertlikleri, bacaklarını atamıyorlar, adım atamıyorlar. Onları bile düzeltebiliyor. Alzheimer'da keza öyle.
Onun dışında bacaklarda tıkalı damarlarda açma etkisi var. Anjiyoyla falan açılamıyor, stentle falan açılamıyor. Biz ozonla tabii %100 açılmıyor ama en azından bir yol yapabiliyor orada ve neticede kişinin hayat kalitesini ciddi anlamda arttırıyor. Tabii kolesterolü, trigliseriti yakması o müthiş bir etki. Göbeğinin eridiğini hissediyor, ödem attığını hissediyor hasta. Bu ozon tedavisini aldıkça. Bunun yan etkisi var mı? Yan etkisi kanı çok cıvıtır. Buna yan etkisi denmez bu aslında ama kişi kan cıvıtıcı kullanıyorsa gelirken kan cıvıtıcını alma diyoruz. Bir tek bu. Onun dışında 3 aylık çocuktan 80 yaşındaki kişiye kadar herkese uygulanabiliyor. Hiçbir şeyi yok. Bağırsak hastalığında makattan uygulanabiliyor mesela. Çok hızlı bir düzelme sağlıyor. Yani bunun gibi ozon tedavisinin saymakla bitmeyecek faydaları var. Ben kendime her ay mutlaka düzenli olaraktan bir glutatyon yüksek doz vitamin C, 3 gün sonra hemen bir ozon uygularım. Yaklaşık 2,5 yıldır, 3 yıldır kendime bunu uyguluyorum. Müthiş etkilerinde görüyorum. Vatandaşlarımızın eğer soruları olacak olursa hem sizler vasıtasıyla özellikle AHİ TV vasıtasıyla bize gönderebilirler. Veya kliniğimize gelirler, burada gelirler, sohbet ederiz, hastalıklarını konuşuruz. Onlara nasıl yardımcı olacağımızı, nasıl bir etkisi olacağını anlatırız. Her zaman için bu şekilde vatandaşımızın hizmetine hazırız.